Ben şeylerde 1000 can diye yapıyorduk da biz. 200 biraz
Şu AWP'yi bana, AWP'ye getirin. AWP şunu getirin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi geldiler geldiler.
Aa, öldüm.
Abi camdan atlayacak, camdan atlayacak abi, cam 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 abi geldi.
Hadi hadi Oğlum.
Abi. Ya bana beton gitmedi abi.
Ya Emin yap oğlum, insanların içinde saygısız çocuk.
Base'de 68 canı var. İki kişi kaldılar bak. Beckham'ı vurursanız Selim abiye rushlayın.
Ben niye silah? Ha.
Rushlamayan silahlanıyormuş.
Rushlamayan silah. Abi ilk ben ya ben niye ilk silah dedim abi, benim ne suçum vardı ya?
Koşun, koşun,
Ne?
Abi sen eğilme.
Ya ben de eğileyim lan da yapmayın. Utanıyorum, yapmayın.
Sen geç abi pencereye.
Kişi var.
Geç abi pencereye. Ön al abi, geç pencereye.
Gel. Dream gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun orada? Az geri git, az geri git. Azıcık daha git geri. Ben sığamadım buraya.
Başına. Siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et, elinle.
Ha, oğlum Dream gitti. <laughs> Adam öldü.
Oh, yar.
Aç aç. Önce smoke'la. Ondan sonra FF aç.
Ha.
Ararsın şimdi.
Ne?
Oyunu başka bir şey oynayacağın zaman
Ha, kısa oldu. Şeyden bay.
Ulan mermi bitmiş ya. <clears throat> Evet açtım arkadaşlar. Eğilerek.
Gir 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 gir. En yakın, en yakın, en yakın, en yakın. Lan bir de ben girdim. Ya
abi. Abi.
Süt bunlar ya.
Sütlerle olmaz ya.
Evet abi.
Sütlerle olmaz abi şimdi.
Gene biçti ya.
Öyle anlaşamayız yani.
Adamlar bizi gene biçti ya.
TDB alo TDB.
TDB atıldı oğlum, atıldı.
Gelmedi bize. Harbi oğlum bu şeyler önceden başladı.
Bak hayatta yapamazsınız ya.
Onu ben kendimi ortalarken öldüm ki. <laughs> Burada sokakta.
Bu arada sunucuda birinde gerçekten bıçak var. Fabrikadan yeni çıkmış Doppler.
Abi bu ne yapıyor? Bu ne lan?
Ben bitirdim herhalde ya.
Sen aldın abi.
Şimdi bir kişi mi yapabildi bunu koca şeyde? Selim Reis nerede?
Kimse yaklaşamadı abi sana. Kral ya.
Tamam bir tane adam kaldı. Herkesin canı 5 mi şu anda? 5 mi?
Evet.
Tamam hadi başlıyoruz. Oğlum köpek balığı böyle olsun. Ay. Tamam. Sıra şimdi Afi yapacak köpek balığı. Geç bakayım Afi. Hadi ben yaptım oğlum, sen de yaparsın. Geç hadi. Oğlum köpek balığı böyle oluyor işte yani, ne yapacağım başka? Yani varsa fark.
Gel lan buraya amına koydum. Ben böyle oynayamam abi.
Hadi hadi devam et, devam et. Çok iyi.
Bizim diğer koruma devam ediyor şimdi abi.
<coughs> Evet diğer koruma. Mikrofon var mı?
Abi o devam etsin. Ben daha devam edemeyeceğim. Sen devam et abi.
Yok mu? Abi yok. Tamam hadi ben devam ediyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar geliyorum. Hazır mısınız? <coughs> Hadi.
Gel lan buraya.
Geldi alak alak. Alak geldi.
O aga olmaz böyle.
Abi adamlar oraya kadar çıkamaz ki zaten.
Yok, Gravity açarsan çıkar.
Abi bir şey yok ya.
Yani belki. Uçan şey oynuyorsun.
Emin gel.
Uçan neydi lan? Uçan kuş. Kuş. Av.
Uçan pipi.
Ben yıkılıp duracağım. Evet Emin'in mutesini açalım. Umute. Evet. Emin hadi şey yap.
Neyse çıkın bay bay, Allah'a emanet. İyi eğlenceler size. Gerçekten işim var, onlarla konuşacağım. Bay bay.
<laughs> Adam girmekte öyle yapamadı ki.
Oğlum
Simi.
Envanterine bakın Öner abinin. Kukri bıçağı bilmem ne. Miras AWP, Miras AK, Prince Stream AWP, Asimo AK, Prince Stream.
Ne var oğlum?
Bunların canları full abi. Bunların canları full.
Abi adamda yemin ederim var ya zurna gibi ciğer varmış ha.
<laughs>
3, 2, 1.
Önal Team Spec geldi abi. Sese hoş geldi.
Mehmet abinin envanteri fenamış ya.
İşte onu diyorum ben. Onu görünce şaşırdım oğlum.
Dur bakayım.
Vay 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 vay.
Bak yayın aç yayın.